Survival Games, Survival Games'in on birinci bölümüyle sizler karşınızdayım. sıfır on iki birdeyim, Build on birdeyim ve şansıma V I P itemleri geldi ve yanımda Türkler var. Hoş geldiniz Türkler. Ee, izleyicim var mı? Herkes beni takip etsin. Herkes beni takip etsin diyeceğim şunlara. Türkler yanımda olur dedi. Tamam. Bizden olanlar kim? Olmaz, ortaya gidek. Oha. Olur daha ne? Türkler zıplasın diyor. Tamam. Ben ortaya gitmeyeceğim. Kalacağım ben. Neredesiniz lo? Ee, şansıma arkadaşlar V I P itemleri geldi. Çok iyi. Şimdi şunu kesmeye düşünüyorum ben. Hadi lan longa, hadi açılsın. Öf. Aha şunu keseceğim. Bizden miydi ama? Amına koyayım, bizden değil lan bu. Bu çocuğu öl lan. Ölmedi. Amına koyayım, vurulmuyor lan. Lan laga bak. Hay amına koyayım ya. Her neyse onu boş ver. Hiç biz başka adamları kesemedik. Geldik şuna takıldık ya. Hayvan gibi bir şey yapın ya. Orada da V I P var ya. Hemen koşalım, gidelim gidelim buralardan. Bizim adamlar öldü mü? Ay ya amına koyayım. Biri gitti. Bizim adamın biri gitmiş. Birader. Gel Allah buraya. Aha V I P'yi keseyim. Şu V I P'yi kesmem gerek. Hemen şu V I P'yi keseyim. Allah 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 Allah. La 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 la. La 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 la. Öldür be. Öldü be. What the fuck? Abi kestim lan. Senin <laughs> adam küfretti. <laughs> Ama bana, bana değil. Oha be. Çok iyi be. Çüş be. Çüş anasını satayım. Buradayım. Ee, şöyle gidip şunları da keselim. Hemen. Oha V I P kestik be. Helal olsun lan. V I P değildi de şansına V I P itemlere gelmişti onun. Gel lan buraya fakir. Fakir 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 fakir. Öldü. Amanı sikim ananı sikim ananı sikim ananı sikim ananı sikim ananı sikim ananı sikim. Çüş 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 çüş. Aha orada bir gerizekalı var. Hemen gelsin. Aha bizden bu. Bizdensin bizden. Gel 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 sen amına koyayım. Abi ya. Şöyle şuna itemler atayım. Al. Al lan al.
Al. Lan mal. Geri zekalı. Aha adam var şurada. Adam doğru söylüyormuş. Şöyle hadi öldür. Aferin. Ben önüne çıkacağım buradan. İnşallah kesersin ama sen. Gel lan buraya. Eee amına. Uf bu çocuk. Lan ölmüyor abi. Vurulmuyor adama. Ya. Hadi lan. Helal helal. Amına. <laughs> O dokuz kişi var hala. Oho, oho. dokuz kişi var. Kişi var hala. Ayla. Şöyle şunu diyeyim. Yazılmıyor amına koyayım. Te- Teşekkür ederim. Öyle. Aynı sanırım. Kafalığı kötü bunun. Dur sana kafalık vereyim. Al. Sonra şunu da al. Şöyle. Bunu da al. Hemen. Heh. Allah. Baltayı al lan. Baltayı al. Dia balta. Baltayı al. Attım sana. Attım. Envanterinde. Envanterinde diyeyim şuna. Heh, tamam. Gel. Aha chestler yenilendi. Rica ederim hemen. Chestler yenilendi. Şuradan bir. Oha. Bak bu işe yaramaz zaten. Şöyle. Şöyle. Hemen iron set olduk bile. Yemeğe hiç ihtiyacımız yok arkadaşlar. Oha çüş. Zırhlara bak. Şöyle şunları boşalt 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 boşalt. Boşalt. Şöyle boşaltalım. Yok gitmiyor ya. Hayvancık amına koyayım. Adam benden önce aldı. Ananı satayım. Pardon pardon pardon. Pardon. Yemeğe yemeğe ihtiyaç yok. Şey, birisi canım dolmuyor. <laughs> Bir işe yaramıyor zaten diyeyim şuna.